Ortadoğu'da savaş endişeleri zirvedeyken ABD ile İran arasında nükleer müzakerelerin başlayacağı haberi gündeme bomba gibi düştü. Ancak daha ilk andan itibaren kafalar karıştı. Başkan Trump doğrudan görüşeceğiz derken Tahran hayır, dolaylı olacak dedi. Peki perde arkasında neler yaşanıyor? Her şey Donald Trump'ın Beyaz Saray'da İsrail Başbakanı Netanyahu'yu ağırlarken yaptığı açıklamayla başladı. Trump, İran ile nükleer programı konusunda doğrudan ve üst düzey görüşmelere başlayacaklarını ilan etti. Bir uzlaşıdan umutlu olduğunu söylese de o korkutucu uyarıyı yapmaktan da geri durmadı. Görüşmeler başarısız olursa İran muazzam bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Çünkü İran nükleer silahlara sahip olamaz. O zaman bu İran için çok kötü bir gün olacak. Tahran'dan yanıt gecikmedi. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Abbas Arakçi görüşmeleri doğruladı ama format konusundaki anlaşmazlığı netleştirdi. Görüşmeler doğrudan değil, Umman'ın arabuluculuğuyla dolaylı yapılacak. Tarih 12 Nisan Cumartesi, yer Umman. Taraflar: İran adına Arakçi, ABD adına ise Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff. Arakçi, bu görüşmelerin hem bir fırsat hem de bir test olduğunu söyledi ve o meşhur ifadeyi kullandı. Top Amerika'nın sahasında, İran'ın tavrı net, baskı ve tehditle dikte edilen doğrudan müzakereye hayır. Arakçi, dolaylı müzakere gerçek ve etkili bir görüşmeyi garantileyebilir dedi. Peki İran ne istiyor? Arakçı'ya göre önemli olan görüşmenin formatı değil, tarafların ciddiyeti ve anlaşma niyeti. ABD'nin Umman'a gerçek bir iradeyle gelmesi halinde anlaşmanın mümkün olduğunu söyledi. Temel hedef ise çok açık. İran'a yönelik haksız yaptırımların kaldırılması. Arakçi, programımızın barışçıl niteliğine güveniyoruz. Güven inşasının karşılığında yaptırımların kaldırılması gerekir dedi. Yani önce yaptırımları kaldırın, sonra güveni konuşalım mesajı verdi. Bu kritik süreçte gözler diğer büyük güçlerdeydi. Çin'den ABD'ye çağrı geldi. Dışişleri Sözcüsü Lin Jian, anlaşmadan tek taraflı çekilenin ABD olduğunu hatırlatarak Washington'un siyasi samimiyet göstermesi, karşılıklı saygıya riayet etmesi ve aşırı baskı uygulama şeklindeki hatalı tutumuna son vermesi gerektiğini vurguladı. Rusya'dan da diplomasiye destek geldi. Kremlin sözcüsü Peskov, siyasi ve diplomatik çözümden yana olduklarını, taraflar arasında hem doğrudan hem de dolaylı görüşmeleri desteklediklerini belirtti. Hatta Rusya, Çin ve İran'ın Moskova'da nükleer meseleleri konuşmak için bir araya geleceği de açıklandı. Ancak diplomatik çabalar sürerken İsrail'den yine sert bir mesaj geldi. Başbakan Netanyahu, Yayınladığı video mesajında eğer nükleer anlaşma sağlanamazsa askeri müdahale seçeneğini değerlendireceklerini açıkça söyledi. Evet, bir yanda savaş tamtamları, diğer yanda diplomatik çözüm umudu. Trump doğrudan diyor, İran dolaylı diyor, Çin ve Rusya diplomasi diyor, Netanyahu askeri seçenek masada diyor. 12 Nisan'da Umman'da başlayacak görüşmeler ya bölgeyi rahatlatacak bir anlaşmanın kapısını aralayacak ya da Trump'ın dediği gibi çok kötü bir günün habercisi olacak. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.